Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türk Deniz Ticaret Filosu'nun yüzde on beş büyüme kat ederek Türk bayraklı gemi sayısının arttığını duyurdu. Bakan Uraloğlu, resmi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bir Ocak'ta otuz dokuz milyon deadweight tonla on dördüncü sırada yer alan filonun bir Temmuz'da kırk beş milyon deadweight tona ulaşarak on ikinci sıraya yükseldiğini belirtti. Türk Deniz Ticaret Filosu'na ilişkin müjdeli haberi verdiği açıklamasında Uraloğlu, yüzde on beş büyüme oranıyla bayrağımızı dalgalandıran gemi sayısını arttırıyoruz. Türkiye'yi uluslararası sularda güçlü ve sözü geçen bir ülke haline getirdik. altı aylık süreçte yüzde on beşlik bir büyüme ifadelerini kullandı.